Sağdan giriyorum.
İstersen şu alttan karşıya yılanlayak. YALÇIN abi.
Yok yok gel abi gel. Ha şu sağdan girek. Biz biraz
Lan ben de.
Pompalı, bir level kask, yelek yok.
<laughs>
Diğer elimde de Desert Eagle var.
Adamlar şurada.
Watch out!
Ben yan taraftayım abi. Benim yerimi gören var değil mi?
Gördüm abi, geldim bile.
Gösterme abi, evdeler. Bu yan tarafı alırsak biraz rahatlarız. Yoksa da ölürüz.
Aha, patlasak mı abi?
Harbi abi rush'la. Bizim adamları tutamıyorum abi, görüyor musun?
Help abi.
Çok güzel.
<laughs> Geldi.
Canıma bak YALÇIN abi.
Abi işte acımak yok, görüyor musun? <laughs>
Git, git verme abi lan.
Ben de olacak herhalde. Attım abi buraya.
Bir şey.
Ben attım.
Tamam abi.
I got supplies.
Bandaj döneyim ben.
Evet, C'ler dolu.
C'ler dolu abi. C'leri kesek mi dalak mı? Temiz.
Valla yani şu çatıyı
Ya bir...
I need a mag.
alırsak bu iş tamam.
Bir dakika.
Abi can basak da bir. Kendimizi yenileyek bir.
Tamam abi, bas canım.
Candan önce mermi lazım ya.
Ne ist kullanıyorsun abi?
Bunlar da bir dakika abi. Şu şeylere bir bakayım da.
Ama ben C'de kimseyi göremiyorum ha şu anda. Ne çatıda gezen ne ses.
Abi şu an hepsi yatıktır YALÇIN abi.
Yok abi, bizim şeyde yatmazlar abi. Bizim kademede yatmazlar, merak etme.
Yok. Heh, tamam abi.
Full rush'ta oynadı. Hazır mısınız? Gelen var mı? Müferit abi gel.
Ben arkandayım.
Çatıyı alalım gel. Evet, burada V S S'li var.
Lan.
Karşıda. Evet görüyorum.
Anana vurdun senin aşağıdaymış lan ha.
Abi karşıda karşıda adamlar.
Watch out!
İyi, iyi. Yedi bayağı biri.
Ben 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 sağlı yerdeyim.
Benim çatıya çıkmam lazım. Vallahi abi kusura bakma. <laughs>
Watch out!
Lan çat.
Gökhan beni kaldırabilirsin ha. Göktürk. Gök. İçerideyim ben ha, beni görüyorsun değil mi?
Neredesin?
Görüyorsun değil mi?
Geldim abi.
Karşı kapı, kapıdan içeri git.
Ama o hepsi yandı.
Abi içeriye adam.
Hepsi yandı. Hepsi yandı.
İçeri, içeriye adam girdirme Yalçın abi.
Abi öyle bir şey mümkün değil. Bizi mahvettiler şu anda.
Adam geliyor ha. Adam geliyor usta adam.
Çatıya çıkıyorlar.
Tamam. Sakin abi sakin.
Bir, ben de bittim. Ya Münferit abi kurtarıyorum diye. Çatıya çıkın abi, çatıda.
Usta ca- cam basıyorum usta, bir dakika.
Bir dakika abi.
A
<laughs> Alabildiğimizi alak da bari.
çatıda, çatıda.
Yukarıda Mehmet var.
Çatıya tam çıkma yalnız. İnin.
Anan avradın. Lan birini havada sıkıyorum bir.
Karşı çatıda. Olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur. Ha. Kurtar abi. Acele etme. Karşı çatıda yere yatıyor. Aha bot geldi. <laughs>
V S S M var abi elinde.
Yok yok dur bırakma.
Bot gelsin.
Tamam.
Hazır mermimi yedi boş yere.
Oraya atlamayaydın abi, alırsan. Münfe
Abi ben cam basıyorum.
Kolsuz ibne.
gelmiş gelmiş.
Hadi be. Gariban bu ya. Kolsuz bu ya. Yalçın abi gördü.
Hmm. Ya karşıdan vurdu zaten. Vuramazdı yoksa ya.
Lan bu üst katta.
Abi D P'yi mi çeksen ya? Çatıda çatıda.
Aynen. Neyse onlar da perişan oynayacaklar abi.
Önünde yatıyor.